Bize ya Vaspurakan'dan ya tahttan vazgeç dersin. Öyle mi? Namımızı, şanımızı ağzın söyler de kulakların işitmez tekfur. Ben Mikailoğlu Sultan Tuğrul değil Roma, cümle cihan karşıma dikilse yolumdan şaşmam.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun yöneticisi ve ilk hükümdarı olan Sultan Tuğrul Bey'in hayatını anlatacağız. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sultan Tuğrul 11. yüzyılda yaşamış olan Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun kurucusu ve ilk hükümdarıdır. Doğum tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte 990 yılı yaklaştığı tahmin edilmektedir. Oğuzların Kılık boyundan Selçuk Bey'in torunudur. Babası Mikail Gaza akınında şehit düşünce dedesi Selçuk Bey'in yanında büyüdü. Çocukluğu Seyhun boylarındaki Cent şehrinde geçti. Gaznelilerin Selçuk Bey'in oğlu Arslan Yabgu'yu esir almasından sonra 1025 yılında Selçukluların başına geçti. Altuncan Hatun ile evlendi. Sultan Tuğrul askeri beceriler, stratejik zekası ve liderlik yetenekleriyle öne çıktı. Görevlerine bağlı olan Türk birliklerini birleştirerek güçlü bir ordunu oluşturduğu ve komuta yeteneğiyle dikkat çekti. Bu sayede Anadolu'da Bizans İmparatorluğu'na karşı bir dizi sefer düzenledi. Kendilerine yeni bir yurt arayan Tuğrul Bey komutasındaki Oğuzlar Horasan'a göç ettiler. 1028-1029 yılları arasında kardeşi Çağrı Bey ile birlikte Merv ve Nişabur kentlerini ele geçirdi. Buhara ve Belh kentlerine seferler düzenledi. 1038 yılında Nişabur'da kendini sultan ilan etti. Sultan Tuğrul 1040 yılında gerçekleşen Dandanakan Savaşı'nda önemli bir zafer kazandı. Bu savaş Oğuz Türkleri ile Gazneliler arasında gerçekleşti ve Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun Güney Asya'da güçlenmesine büyük katkı sağladı. Kardeşi Çağrı Bey'i Horasan valisi tayin eden Tuğrul Bey, İran'ın büyük bir bölümünü ele geçirdi ve Büyük Selçuklu topraklarını Anadolu'ya kadar uzandırdı. Tuğrul Bey, Abbas halifesini Şiilerden kurtarmak için 1055'te Bağdat'ta yaptığı seferde Büveyh oğulları ile savaştı ve onları ağır bir yenilgiye uğrattı. Irak'ta son Büveyh oğulları hükümdarı olan El Melikur Rahim'i esir alan Tuğrul Bey bu devlete son verdi. Tuğrul Bey Bağdat'a girip Abbas halifeliğinin koruyuculuğunu üzerine aldı. Sultan Tuğrul zaferlerinin ardından Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nu merkezi Pers topraklarında kurdu ve başkent olarak İsfahan'ı seçti. Sultan Tuğrul İsfahan'ı imparatorluğunun başkenti yaparak bölgenin kültürel ve siyasi merkezi haline getirdi. İsfahan boyunca Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun göz alıcı mimari eserlerine ve sanatsal gelişimine tanıklık eden bir şehir haline geldi.
Sultan Tuğrul saltanatı boyunca imparatorluğun genişlemesi devam etti. Irak, İran, Afganistan ve Orta Asya'da büyük topraklar fethetti ve imparatorluğun hükümranlığı artmaya devam etti. Aynı zamanda bilim, sanat ve edebiyat eserlerine büyük önem verdiği gibi çağın önde gelen bilginlerini ve sanatçılarını sarayına davet etti. Sultan Tuğrul hükümdarlığı boyunca adaleti ve hoşgörüyü teşvik etti. Farklı kültürlerden insanları bir araya getirmek, hoşgörülü ve çok kültürlü bir devlet oluşturmak amacındaydı. Ayrıca adaletin hükümleri ve imparatorluğun yönetimi için yetenekli vezirler ve danışmanlar atadı. Ne yazık ki Sultan Tuğrul'un hükümranlığı 4 Eylül 1063 yılında vefat etmesiyle sona erdi. Kurduğu Büyük Selçuklu İmparatorluğu'na yeğeni Alparslan'ı vekil tayin ederek devletin başına yeğenini geçirdi. Arkadaşlar, videomuz burada son bulmaktadır. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.